Şu. Oraya da bir düştü. Apo.
Şimşek Başkanım, şöyle biraz daha sandalyeleri birleştirirsek açık olur.
Süleyman abi biraz yanaşabilir misin başkanım?
Süleyman abi biraz yavaş.
Başkana doğru.
O sandalyeye bir oturacak mı Şimşek Başkanım? Başkanım şu sandalyeye de bir bir ortada olabilir.
İşler gelecekse
Bir fotoğraf alacağız. Kim geliyor?
Şimşek.
Bir fotoğraf alacağız bir dakika önce.
Dur.
Geliyormuş.
Daha gelecek mi var?
Ee, bilirkişi olarak mı? Sadece bilirkişi.
Danışman adam.
Mıcır uzmanı mıydı arkadaş? Öyle mi? Madenci.
Canlı yayın başladı.
Başlayacağınız zaman bilginiz olsun bana göre.
Jet abi. Canlı yayındayız Jet abi. Biraz önce.
Bırakın.
Erkan İsmi Bey.
Tamam yok, fotoğraf çekip bana söyle.
Şimşek Başkanım önce bir fotoğraf çekebilir miyiz? Bakabilir miyiz bu tarafa? Yavuz Bey.
Evet.
Buradayız efendim.
Buradayız.
Fotoğraf çekiyoruz.
Evet, buraya da bakarsınız Şimşek Bey.
Mikrofon vereceğim mi? Evet, verecek konuşmayı. Sayın Başkan biz hazırız. Hazırsa başlayalım.
üç, iki, bir, yayın.
Evet buyurun.
Uzaktan yakından basın açıklamamıza icabet eden başta sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz olmak üzere siz değerli misafirlerimize hoş geldin demek istiyorum. Erzurumlar Dernek Başkanı Sayın Şimşek Nişancı'yı Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir Başkanlığı'na adaylığını açıklamak üzere alkışlar eşliğinde konuşmaya davet ediyorum.
Değerli başkanlarım, uzaktan yakından gelen teşvik edip kıymetli misafirlerim, siz değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Önemli bir kararı paylaşmak üzere bulunuyorum. Havasını soluduğum güzel şehrimizin Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkanı'nı sizlerin huzurunda açıklıyorum. Tekirdağ'ın geleceği için adım atma vakti geldiğine inanıyorum. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Şehrimizin potansiyelini en üst düzeye çıkarmak, adil ve şeffaf bir yönetim anlayışı hizmet etmek için buradayım. Yıllardır iş hayatımın içinde hem Tekirdağ'ımızın en büyük S T K'lardan olan biri Tekirdağ Erzurumlar Dernek Başkanlığı'nın görevini yürütmekteyim. <clears throat> Şehrimizin potansiyelini yakından tanıyorum. Tekirdağ tarih, kültür ve doğal güzelliklerle dolu bir şehir. Ancak bu potansiyeli değerlendirmek, herkesin, herkesin refah içerisinde yaşadığı bir şehir inşa etmek için daha fazla çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bu mücadelede bağımsız bir aday olarak her parti ve her kesime eşit mesafede duracak, durarak şehrimize hizmet etmek için söz veriyorum. Tekirdağ'ımıza ve hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum. Selamladım hepinizi. Teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Soruları arkadaşlar, cenazemiz var yukarıda. Çok fazla da böyle aktif pozisyona gelemiyoruz. Böyle olmasını istemiyorduk. Ee, ilerleyen çok kısa zaman içerisinde basın toplantısı yapacağız. Basın mensuplarıyla. Sorularına da orada teker teker cevap vereceğiz İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlısı olsun. Başarılar dileriz.
Tebrik ederiz başkanım. Hayırlı olsun.
Hepinize tekrardan cümleten hoş geldiniz. Sevgiyle kalın, esen kalın, saygılar sunuyorum.